Abi ne diyor Şehriban?
Ya bu yumruk olayı oldu ya. İşte Derya için, Ceyhun için bıdı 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 bıdı.
Abi ne kadar paramız olduğunu öğrenmek ister misin?
Hayır. Söyleme. Koy oraya.
Nasıl ya? Ben çok merak ediyorum abi.
Görelim.
Manyak manyak konuşmayın. Söylesene.
Hadi hadi. Aç da işimize bakalım hadi.
Söylüyorum. altı yüz seksen dokuz bin yedi yüz altmış.
Nasıl ya? Ya abi daha fazla olması lazım.
Nereye gitti oğlum bu paralar?
Abi o kadar masrafımız var. Zaten dükkan da zarar ediyor. Bir de operasyonlarda da feci para harcıyoruz yani.
Doğru ya. Fena sayılmaz aslında.
Evet abi o kadar da kötü durumda değiliz yani. Mesela işte Esteban dosyası kapandı ne bileyim. Ee, işte Meltem hiç ötmeden yurt dışına kaçtı falan yani. Bunlar çok iyi gelişmeler değil mi?
Evet, paranın da onda altısını toplamışız. İyiyiz bence ya.
Abi bir tek şey kaldı. Ben dün gece de bir sabah kabusla uyandım affedersin. Ee, hani biz Ceyhun'un odasına böcek koymuştuk ya, onu ne yapacağız abi?
Tamam abicim, ona da sıra gelecek. Yeter ki sen bir sus. Yalnız dün gece beni Meltem aradı.
Vay Kando abi ne diyor manitacılık? Pardon abi.
Netten benimle konuşmak istiyormuş. Adresim mailde var.
Hadi hadi şişt, bak. Konuştur Kandemir abi. Kandemir abimi konuştur. Hadi biz de mutfakta işimiz var. Ah ah biz zamanında ne kemler açtırırdık ne kem kem.
Kemden de yürü. Sen her yerden yürümecilik ya.
Ne yürümesi ya?
Yürü taş arabası.
Nerede yürümesi ya?
Aç aç.
Yürümemiş ne ya alakası var?
Ne yürümüşümüz ne alakası?
<laughs> Yürümeyle ne alakası var?
E madem öyle ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Siz güzel güzel konuşun anneme.
Yok ablacığım yok. Benim içeride çok işim var. Girmem gerekiyor.
E hadi gir. Derya, bulaşık yıkarsan eline eldiven tak, yıpranmasın.
Tamam olur takarım.
Anne.
E, o eller sana lazım, buruşmasın.
Ya sen niye her yerden çıkıyorsun anne? Sen niye çıkıyorsun her yerden ya? Gitti kız senin yüzünden.
Ama senin de üzüldüğün şeye bak. Git sen de yanına gidiver. Benim işim var. Züccaciyeci İbrahim amcanın torunu olmuş. Altın takacağım ona annem. Hadi görüşürüz, tamam mı? Geç. Ay, gel. Hadi yavrum görüşürüz.
Oo, hadi abicim hadi.
Abi tamam bekliyorum. Online diyeyim Meltem. Ha geldi.
Meltem. Beni duyuyor musun?
Buradayım, duyuyorum.
Neredesin?
Malta.
Şarli nasılsın?
Amirim. Aa.
Ee, Derya nerede?
Amirim, Derya lavaboda.
Kandemir abi?
Ee, ofiste.
Ofis nerede?
Ee, buradan sola, tekrar sol, karşıdaki ilk kapı.
Ne? Evine mi girmişler? E hani kapanmıştı dosya?
Ya Kandemir, her şey açık değil mi? Birileri bu dosyanın kapanmasını istemiyor. Benden bir sürü isim istediler o gece olanlarla ilgili. Tabii sıradan müşterilerin dışında bir şey bulamadılar.
Peki evde benimle yani bizimle ilgili bir şey bulmuşlar mı?
Yani ne olabilir ki? En son üç sene önce birlikte olduk. Seni satacağımı bir an olsun düşündün mü?
Aa, Ceyhun, senin ne işin var burada?
Kandemir abi ofisteymiş, ona bir, bir, bir şey soracağım.
Evet ama çok meşgul. E, bak Karlos içeride, onunla görüş.
Yok, benim Kandemir abiyi bir görmem lazım.
E, dur. E, dur, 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 dur. Çok işi var.
Ya beş dakika hemen zaten biter.
Ama Ceyhun olmaz ki. Dur, dur.
Tamam, der...
Ceyhun, karşım, karşım. Ailemizin bir Ferdi, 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 Ferdi.
Merhaba.
Merhaba Ceyhun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kandemir...
Oğlum sen, sen, ya sen de bir dur, bir, bir şey soracağım.
Aha.
Çocuklar şu kapıyı kapatır mısınız? Özel bir şey konuş... Aa, Ceyhuncuğum hoş geldin.
Kandemir abi nasılsınız?
Ne haber?
Sağ olun. Ya sizi göremedim, ofiste dediler. Demek burası ofis ha?
Evet evet burası.
Evet.
Ben de şey yapıyordum.
Güzelmiş ama.
Ofisimiz burası Ceyhun'cum. Uzak Doğu etkisi. Feng Shui'mize de iyi geliyor. Değil mi papacığım?
Çok güzelmiş ama büyük de bir ofis.
O kadar geniş bir yer yaptık ki langırtımız bile var. Bak, langırt bile var. Vallahi langırt oynayacağız.
Geniş mi? Langırt ama...
Langırt oynayacağız, langırt.
Ya, oynarız. Ben Kandemir abiye bir şey soracaktım.
Söylersin, sorarsın.
Tamam. O, e...
Sorarsın, gel. Gel bakayım bir fırfırını göreyim senin. Gel, gel, gel.
Ee, Ceyhun bir şey soracağım.
Sor.
Bu langırt makinesini Türkiye'ye ilk defa kimin getirdiğini biliyor musun?
Kim?
Ertem Eğilmez abi.
Aa.
Ee, ben de daha bunun gibi inanılmaz bilgi var. Bir gelsene iki dakika bir şey anlatacağım.
Geleyim ya, Kandemir abiye bir şey soracağım. Kandemir abi beş dakikanız var mıydı?
Ceyhuncuğum internet üzerinden bir konuşma yapıyorum. Çok önemli. Daha sonra konuşuruz olur mu?
Öyle mi? Tamam o zaman sonra ben sizi
Tamam.
Allah zihin açıklığı versin papacığım.
rahatsız ederim bir şey.
Alo.
Vay çok güzel.
Aa dur dur şey.
Aa ben de o bende.
Bunu yapan çocuk kör oldu. Ne olur dokunma Ceyhun'um.
Hadi gel Ceyhun gel. Biz beraber oturup çay içelim, sohbet edelim.
Öyle mi?
Hadi gel.
Peki.
Ulan herif beni Meltem'le konuşurken yakalıyordu. Siz dördünüz içeride ne yapıyordunuz?
O işlere biz değil Derya bakıyor abi.
Ya benle ne ilgisi var ya?
Ya abi ben en başından beri bu heriften kıllanıyorum. Siz de biliyorsunuz ya. Ya şu böceği ne olur alalım, benim aklım çok fena takılıyor abi. Ya peşimizde adam ya.
Bahadır, oğlum sen kitlenmediğin zaman bizi kitliyorsun ya. Felaket tellallığı yapma, işine konsantre ol.
Abi tamam ya, güzelini düşünelim, güzel olsun, sıkıntı yok. Oğlum sen de buldun mu şu balcıyı, hadi.
Evet ya, pozitif düşünceler kazanır. Gönder gelsin şunu.
Kolay gelsin. Ne iş badana bu ya?
Emniyette tadilat var amirim. Bir iki güne kadar sizin oda da boşaltılacak.
Allah Allah, nereden çıktı?
Bilmiyorum amirim.
Neyse.
Ceyhun, nerelerdesin? Görmedim seni bugün.
Ya bir işim vardı da müdürüm. Şimdi daha yeni geldim.
Ne elindeki dosya?
Bu, bu yeni bir olay. Bu çalınan arabalarla ilgili.
Bana bak, kumarhane işi kapandı ona göre. Tekrar söylememe gerek var mı bilmiyorum. Anlıyorsun değil mi?
Tabii ki müdürüm. Baş üstüne.
Ee, ben de seni bekliyordum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bana bak. Şu herif uyanmadan gidelim. Bu Yavuz müdür nedir konuşalım yanına.
Tamam. Kandemir abiyle konuştun mu? Ne diyor fotoğrafa?
Yok konuşamadım.
Tamam ben çantamı alıp geliyorum.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?